Edecek mi?
Misafirsin bu hanede ey gönül. Umduğunla değil, bulduğunla gül demiş Rumi Hazretleri. Hane sahibi ne derse o olur. Ne kimseye sitem eyle, ne de üzül.
Şehzadem.
Hünkârım bağışlayın. Sizi bir kez daha hayal kırıklığına uğrattım. Doğduğum günden bu yana abilerimin gölgesinde kaldığımdan mütevellit. Kendimi hep göstermeye çalıştım. Lakin hep elime yüzüme bulaştırıyorum.
Abilerinin gölgesinde kaldığını mı düşünüyorsun?
İlk göz ağrınız Mustafa abimdi. Cesur, akıllı. Sonra abim Mehmet. Sizin kıymetlinizdi. Öyle ki mezarının üstüne taht koydurdunuz. Ve Selim abim. Manisa sancağına layık gördünüz onu da.
Abilerin gibi sen de benim bir parçamsın Bayezid. Hatta öyle ki senin şu saman alevi gibi parlayan öfken olmasa içlerinde bana en çok benzeyen de sensin. Hüdayün abid değilsin. Senin toprağını hazırlayan, tohumunu eken, suyunu veren benim. Nasıl ki bir baba olarak senin başarılarınla gurur duyuyorsam, yaptığın hataların da mesuliyetini almam gerekir üzerime. Demek ki ben sana bir şeyleri yanlış ya da eksik öğretmişim. Söylememişim. Canımdan bir parça olduğunu hissettirememişim.
Bağışla baba.
Gel.
Şahım, Hüsrev Paşa geldiler.
İçeri al Mervan.
Şah Hazretleri, payitahttan beklediğim cevap geldi. Sultan Süleyman isteklerinizi zinhar kabul etmiyor. Şehzade Bayezid'i derhal bana teslim etmek mecburiyetindesiniz. Israrcı davranırsanız büyük bir savaşın müsebbibi olacaksınız.
Şehzade Beyazıt'ı size teslim etmem. Edemem. Zira bu mümkün değil.
Şehzadelerim.
Hüsrev Paşa ile burada mı buluşacağız?
Selim, bu işin arkasında ikinizin olduğunu bilmeliydim.
Herkes hak ettiği hayatı yaşar şehzadem. Sizin hak ettiğiniz de bu işte.
İsmin küfür olsun Lala. Ahirette iki elim yakanda olacak.
Seni bu halde tanımakta zorlandım Bayezid.
Bir nebze haysiyetin olsaydı yüzüme bakmaya utanırdın.
Hata ettim Bayezid. Beni o gün orada öldürmeliydin. Sana söylemiştim. Sen de Mustafa abim gibi, Cihangir gibi zayıfsın. Bense güçlüyüm. Gördüğün gibi ayakta kalan ben oldum.
Madem arzun bu, madem kardeşini öldürmek istiyorsun, durma öldür hadi. Lakin sen bu değilsin Bayezid. Sen kardeşine kıyamazsın. Sen de Mustafa abime benziyorsun. Cihangir'e benziyorsun. Tıpkı onlar gibi merhametlisin. Bu senin fıtratında var.
Bu son olsun Selim. Son. Eğer bir daha karşıma çıkarsan kılıcımı kalbinin tam ortasına saplarım. Bilmiş ol.
Ne bekliyorsun Selim? Senin gibi af dileyecek, ağlayacak, canım için yalvaracak mıyım? Beklediğim bu mu? Hadi al canımı da bitsin bu iş.
Ben evlatlarımın istikbali için her şeyi yapmaya razıyım. Yaptım da. Peki sen Bayezıt? Sen yapabilir misin? Evlatlarının istikbali için bana yalvarabilir misin? Ayaklarıma kapanabilir misin?
Şehzadem.
Eğer yaparsan seni Hüsrev Paşa'ya teslim ederim. Oğullarınla birlikte payitahta gidersin. Ne oldu Bayezıt? Evlatlarının canı için af dilemekten yüksünüyor musun? Bu kadar mı kıymetsizler?
Tutamayacağın sözler verme Selim. Boyundan büyük laflar etme. İkimiz de biliyoruz ki beni hünkârımıza asla teslim etmezsin.
Doğru etmem. Lakin etsem de netice değişmez. Hünkârımız seni asla affetmez. Sen düşmana sığınmış asi bir şehzadesin. Katline ferman verdi bile.
Madem öyle neden kestin önümü? <laughs> Korkuyorsun değil mi? Binde bir ihtimal olsa bile korkuyorsun. Selim, beni burada öldür. Lakin onları bırak. Onlar daha çocuk. Bırak, bırak hünkârımızın yanına gitsinler.
Selim! Selim onları bırak, beni al Selim! Selim! Selim!
Bu günah benim değil Bayezid, senin!
Seni hain köpek! Hanedanımızın yüz karası! Ne yazık ki bu yüce devlet artık senin hükmüne girecek. Lakin o kanlı tahtta huzur bulamayacaksın Selim. Duydun mu beni? Yüzyıllar sonra bile hainlikle, sarhoşlukla anılacaksın.
Ağalar!
Bize gelince ölüm bizim gemimizdir. Oğullarımla birlikte o gemiye bineceğiz ve Allah'ın huzuruna çıkacağız. Ve yalnızca, yalnızca onun önünde diz çöküp ondan af dileyeceğiz. Bırak! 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 Bırak!
Sonra ne olmuş baba? Hazreti Nuh'la ne olmuş?
Dünyada canlı namına bir tek Hazreti Nuh ve ailesi hayatta kalmış ve gemideki mahlukatlar. Rabbimiz buyurmuş, ey yeryüzü sen suyunu tut, ey gökyüzü suyunu kes. Böylece sular çekilmiş. Nuh ve evlatları karaya ayak basmış. Selleri, felaketleri ve fırtınaları atlatmışlar.
Baba, biz de bu fırtınayı atlatacağız değil mi?
Atlatacağız. Atlatacağız oğlum. Yeni bir hayat kuracağız. Toparlanacağız. Birlikte yeniden ayağa kalkacağız.